Herkese merhaba. Geçenlerde ödem atan çay tarifi paylaşmıştım. Çok denendi, çok beğenildi. Bugün sırada hazımsızlığa iyi gelen çay tarifi var. Sadece 3 malzeme kullanarak yapıyoruz ve gerçekten böyle ağır yemek yediniz. Hani biraz sindiriminizi güçlendirmek istiyorsunuz. O zaman yaptığınız anda faydasını anında hissedebileceğiniz bir çay. Hadi başlayalım. Önümde 2 tane tava var. Bir tanesinde baharatları kavuracağım, diğerinde çayı yapacağım. 2 bardak kadar su hemen tavaya alıyorum. Altını açtım, orada kaynayacak. Önümde gördüğünüz gibi 3 tane baharat var. Bunları böyle tohum olarak kullanıyorum. Eğer evde yoksa tozundan da yapabilirsiniz. Ama tohum olarak yaptığınız zaman hem daha faydalı oluyor, hem daha aromatik oluyor, hem de içmesi çok daha kolay oluyor. Çünkü bunu süzdüğünüz zaman suyunu böyle temiz temiz içiyorsunuz. Toz olarak da yaptığım oluyor. Tohum yoksa evde ben de tozdan yapıyorum. O zaman içmesi bana biraz daha zor geliyor. O sebeple internetten alın. Evden çıkmadan alabilirsiniz. Şimdi neler kullanıyorum? Rezene, kimyon ve kişniş. Bu üçünün de ortak özelliği hazımsızlığa ve sindirime iyi geliyorlar. Zaten rezeneyi biliyorsunuz. Hani böyle o gazlara, şişkinliğe hepsine çok iyi gelir. Özellikle emziren annelere, ben mesela Ali'yi emzirirken sürekli rezene çayı içerdim. Hani çocuğunuzda kolik varsa, geceleri ağlıyorsa, gaz çıkarmakta zorlanıyorsa hep böyle anneler rezene içer ki o da süte geçsin, çocuk rahatlasın diye. Ondan rezene mutlaka ve mutlaka bu çaya giriyor. Tavaya alayım. Bunları da ben kavuruyorum çünkü bence böyle şeyler içerken lezzet de çok önemli. Kavurduğunuz zaman bunlar lezzetleri de daha gelişiyor, daha güzel oluyor. Yapmanız zorunlu değil, opsiyonel. Kavurmadan da yapabilirsiniz. Ama bence kavurun. Bir diğer baharatımız kimyon. Kimyon bu arada tam bir demir deposu. Bu sebeple hani demir ihtiyacınızı da karşılayacaktır. Yine kimyon da çok iyi gelir. Hani yine böyle mesela nohut yiyorsanız, kuru fasulye yiyorsanız, hani gaz yapacak yiyecekler yiyorsanız ona biraz kimyon serperseniz midenizi çok daha rahat ettirir. Midenizi o kadar şişirmez, onu fark edeceksiniz. Yine anne olanlar bunu bilir. Emzirirken yine kimyon da bizim böyle çok tükettiğimiz, mutlaka tükettiğimiz bir şeydi. Kimyonu da aldım. Her şeyden çeyrek su bardağı ekliyorum. Hepsinden çayı yapmayacağım. Sonra bunları ben bir kavanoza alıyorum böyle. Bir seferde kavurmayı halledip canım çay istediği zaman hızlı hızlı yapıyorum.
Bozulmuyor mu?
<clears throat> Yok, bozulmuyor. Hiç bozulmuyor. Zaten normalde hani baharatlar biliyorsunuz. Böyle çok uzun bekletirseniz lezzetleri azalır. Ama bu böyle her gün içip tüketeceğiniz bir şey olduğu için hani bozulmadan gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Ve de kişniş. Hem hazma iyi geliyor, aynı zamanda da sizi sakinleştiriyor. Yani akşam büyük bir yemek yediniz. Mesela iftar. Büyük bir iftar yaptınız. Bu çayı içtikten sonra gece uyumanız da daha rahat olacak. Ve kişnişi tek başına çay olarak içtiğiniz zaman da o kadar lezzetli, o kadar keyifli oluyor ki içmesi. Bunu da aldım. Hani bu çay dışında da mutlaka kişniş tohumu alıyorsanız eve, onu bir tek başına içmeyi de deneyin. İnanılmaz lezzetli bir çay oluyor.
Şimdi burayı kavuruyorum. O zaten kokunun değiştiğini fark edeceksiniz. Böyle daha lezzetli, daha güçlü kokular çıkmaya başlayacak. Yaklaşık 4-5 dakika, çok da fazla değil. Yakmamak önemli. Ondan sürekli başında ve sürekli karıştırarak buraya güzelce bir kavuracağım. Dediğim gibi bu adım opsiyonel ama bence yapın. Fark ediyor. Bu arada daha önce videolarımda bahsetmiştim Ayurveda eğitimi alıyorum diye. Bu Ayurveda'nın en temel çaylarından bir tanesi. İngilizce CCFT olarak geçiyor. İşte cumin, coriander ve fennel'dan dolayı. Çok meşhur bir çay. Gerçekten de ağır bir yemek yediğim zaman bu çayı içince daha rahat hissettiğimi görüyorum. Bu arada sadece ağır yemeğin üzerinde değil, yani normal zamanda bunu sabahtan yapın. Bir termosunuzu alın, bütün gün boyunca yudumlarsanız o da her zaman için sizin sindiriminizi biraz daha rahatlatacaktır. Özellikle şişkinliğe ve gaza çok çok iyi geliyor birebir. Şimdi burası tamam. Yani direkt kokudan anlıyorsunuz zaten. Şöyle bir mutfağa sarıp sarmalıyor o koku. Bir yemek kaşığı kadarını bu karışımın alıyorum ve de su da kaynıyor. Kaynar suya atıyorum. Şimdi bir 5 dakika en kısık ateşte bunu pişiriyorum. Ondan sonra ateşten alacağım. Bir 5 dakikada burada bekleyeceğim. Sonra içmeye hazır olacak. Şu tavada kalanı da şöyle bir kavanoza alacağım. Kapağını kapatacağım. İşte önümüzdeki bir hafta boyunca artık bir daha böyle kavurmakla etmekle uğraşmadan direkt kaşıkla alıp alıp kendi çayımı yapacağım. 5 dakika kısık ateşte, 5 dakikada burada beklettim. Artık içebiliriz, keyfine varabiliriz. Şöyle bir süzgeçten geçiriyorum. Canınız istediği zaman, ister sabahtan yapın, bütün gün yudum yudum için. İsterseniz akşam yemeğinden sonra yapın. Şimdi Ramazanken iftardan sonra bence mutlaka yapın. Hani bütün gün bir şey yemeyince o iftarda insanın gözü dönebiliyor ve gereğinden çok daha fazla yiyebiliyor. Böyle bir çay yaparsanız ardından gece çok daha rahat <laughs> uyuyacaksınız. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Kanalımdaki farklı tariflere bakmayı unutmayın. Böyle içecek tariflerini daha çok paylaşacağım. Hani özellikle İdil şuna iyi gelsin, şöyle bir çay yap diye istediğiniz bir şey varsa onu mutlaka yazın. Şimdiye kadar ödem atan çay tarifi paylaştım. Bir de uykuya iyi gelecek bir tonik tarifi paylaştım. O çay değil, sütle yapılıyor ama o da akşamları böyle yine uyku problemi çekenler ya da anksiyete çekenler onu yapıp böyle uykudan bir saat önce içerlerse bende çok işe yarıyor, beni çok sakinleştiriyor. Umarım sizlerde de aynı etkiyi gösterir. Şimdiden herkese şifa olsun diyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.